Kanalımıza hoş geldiniz. İşte asla dokunmamanız gereken dünyanın en ölümcül on maddesi. Manşinel ağacı. İlk bakışta manşinel ağacı oldukça normal görünüyor. Aslında neredeyse davetkar ve misafirperver göründüğünü bile söyleyebiliriz. Bu tropikal ağacın meyveleri epey alçakta olur ve en çok Karayipler, Orta Amerika ve Güney Florida'da bulunur. Yani eğer oralarda yaşıyorsanız bu ağaca dokunmayın. Tabii ki meyvesini de yemeyin. Karnınız açsa öğle yemeğine kadar bekleyin. Özetle bu ağaca hiç dokunmayın. Bu ağacın etrafındaki havayı bile solumayın. Evet, durum o kadar kötü. Manşinel ağacına küçük ölüm elması anlamına gelen Manzanilla de la Muerte olarak da adlandırılır. Toksinlerle dolu elmayı sadece ağzınıza koyup hemen tükürseniz bile ağzınızın içi ve boğazınız kabarır. Ağaç öyle zehirli kimyasallar içerir ki ıslanmaktan kaçınmak için yağmur yağarken ağacın altına girerseniz ağaçtan üzerinize sızan su cildinize temas ettiğinde yakar. Ağaçlara sarılmayı seven biriyseniz bu ağacı atlamanızı tavsiye ediyoruz. Tavşancıl otu. Avrupa'ya ve Amerika'nın bazı bölgelerine özgü tavşancıl otu veya dev tavşancıl otu oldukça uzundur. Bazen dört dört buçuk metreye kadar büyürler. Bu yüzden yaklaşmadan önce bile oldukça tehditkar görünürler. Yaprakları bir şemsiye gibi açılır. Temelde mor ve beyaz tüyleri olan zehirli bir disk olduğunu söyleyebiliriz. Öz suyunda fotosensitize furanokumarin olarak adlandırılan zehirli kimyasallar bulunuyor. Bu kimyasallar bir kez cildinize ve daha sonra güneş ışığına temas ettiğinde yanmaya başlar ve büyük kabarcıklara neden olur. Güneş ışığı bu yanığı harekete geçirir. Sanki bir anda vampir olmuşsunuz gibi. Ne kadar garip, korkunç bir şey. Üstüne üstlük eğer öz su gözlerinize girerse kör olabilirsiniz. Zehirli dev tavşancıl otuna benzeyen başka bitkiler de var. Bu yüzden ne olduğunu tam olarak bilmediğiniz bitkilerden kaçının. Yılan toksini. İnsanların yılanlardan korkmasının çok iyi sebepleri var. Dünya üzerinde altı yüzden fazla zehirli yılan türü olduğunu biliyor muydunuz? Attığınız adıma dikkat etseniz iyi olur. Aslında oranın o kadar da kötü olmadığını kabul ediyorum. Tüm yılanların onundan azı bize gerçekten zarar verebilir. Öte yandan bu küçük yüzde bile yılda yüz bin kişiyi öldürmek için yeterli. Bu yüzden hala oldukça kötü. Engerekler yaygın olarak bilinir ve korkunç yaratıklardır. Peki nasıl oluyor da zehirleri bize bu kadar zarar verebiliyor? Yılan zehri son derece karmaşıktır. Yılanların zehirlerinin ne kadar toksik olduğu L D elli testi ile ölçülür ve sonuçta verilen rakam ne kadar küçükse zehir o kadar tehlikeli bir zehirdir. Bunu aklımızda tutalım. Doğu kahverengi yılanın yanı sıra kaplan yılanı ve Russell engereğinin L D elli testi sonuçları oldukça düşüktür. Elbette tehlikeli yılanlar genellikle dışarıdan da tehlikeli görünür. Ancak örneğin Dispholidus typus gibi yılanlar hem ölümcül olmayan yılanlara oldukça benzer görünür hem de sizden kaçar. Sizi bir kez sokarsa da sonra ölene dek kanamanız durmaz. Bu yüzden yılanların dış görünüşüne aldanmamak gerekir. Siyanür.
Bu hem gaz formunda hem de toz halinde size zarar verebilen bir maddedir. Ne güzel, en iyi bilinen zehirlerden biri olan siyanür sizi dakikalar içinde öldürebilir. Potasyum siyanür tüketilirse dakikalar içinde hayatınızı alabilir. Siyanürün vücudunuza tam olarak ne yaptığı kafa karıştırıcıdır. Örneğin Spectre filminde Javier Bardem'in karakterinin hidrojen siyanürü yutmaya çalıştıktan sonra ağzının korkunç bir şekilde yandığını görürüz. Film güzel ama bilgi pek doğru değil. Siyanürü tüketmemeniz veya yaklaşmamanızın nedeni tükettikten sonra kan dolaşımınızdaki oksijenin yerini almaya başlamasıdır. Bu nedenle en çok beyniniz ve kalbiniz için zararlıdır. Filmde gösterilen siyanürden ziyade asit etkisi gibi diyebiliriz. Siyanürü solumaktan kaçının, ona bakmayın bile. Hatta Spectre filmini bile izlemeyin bence. Fena bir film değil ama fazla uzun. V X. Bu sarı, tatsız ve kokusuz sıvı sizi tek bir dokunuşla öldürebilir. Sinir ajanı V X son derece yasa dışıdır elbette. Yeni insektisitlerin geliştirildiği elli yılların başlarından itibaren bilinen bir maddedir. Madde işe yaramıştı ama biraz fazla işe yaradı ve çabucak yasaklandı. Ne var ki bir kere öğrenildikten sonra bilgiyi unutturmak mümkün değil. iki bin on yedide Kim Jong-nam'i bu maddeyle öldürdüler. Bir havaalanında saldırıya uğradı. İki kişi V X ile kaplı bezi yüzüne sürdü ve Jong-nam hastaneye giderken korkunç bir nöbet geçirdikten sonra öldü. Başlangıçta yetkililer siyanür kullanıldığını düşünüyordu. Ancak gerçekte sadece on miligram V X kullanılmıştı. Risin. Breaking Bad dizisindeki en büyük kötü adamlardan biri. Risin, Hint yağı bitkilerinin tohumlarında bulunan bir kimyasaldır. Sofra tuzuna endişe verici bir şekilde benzer ve bunun son derece küçük bir miktarı sizi öldürebilir. Ayrıca Hint fasulyesinden gelirler ama zehirli bitkilerin aksine vahşi doğada risinle karşılaşmazsınız. Yanlışlıkla birkaç dakika içinde kendinizi zehirlemeden önce yapılması gereken daha çok şey vardır. Tüketildikten sonra risin hücrelerinize girer ve ihtiyaç duydukları proteinleri üretmelerini önleyerek hücrelerinizi hızla öldürür. Sonuçlar solumanız, tüketmeniz ya da iğneyle enjekte etmenize bağlı olarak değişir. Değişir derken ölümünüzün ne kadar sürede olacağı değişir. Ölüm kesindir. Örneğin George Markov risin saldırısıyla öldürüldü. bin dokuz yüz yetmiş sekizde otobüs bekliyordu ve siyah şemsiyeli bir adam, daha doğrusu şemsiye gibi görünen silahı olan bir adam onu sağ uyluğundan vurdu. Markov sadece üç gün sonra öldü. Vurulduğu bilyede çok az miktarda risin vardı. Arsenik. İngiltere'nin üçüncü George'unu ve Napolyon Bonaparte'ı öldürdüğü iddia edilen ölümcül zehir. Arsenik nedir ve neden bu ismi daha önce defalarca duyduk? İnanılmaz derecede zehirlidir ve organik formdadır. Arsenik topraktan gelen doğal bir bileşendir. Yani kirli suya ve havaya neden olur ve topraktan gelen her şeyde olabilir. Bu durum arsenik zehirlenmesine yol açar ve çoğu zaman cilt kanseriyle sonuçlanır. Ana saldırısı cilt kanseridir. Arsenik on üç miligram civarında L D elli sonucuna sahiptir. Zehirli Maddeler ve Hastalık Kayıt Ajansı'nın öncelikli tehlikeli maddeler listesinde bulunur. Toksik metallere maruz kalmak hala daha karşılaştığımız yaygın bir sorundur.
Zehirli meşe. Amerika'da bir çocuk sırf yumuşak olduğu için zehirli meşe yaprağını yüzüne sürdükten sonra kurdeşen döktü. İşte ölümcül maddelerin listesini bu yüzden yapıyoruz. Bu çocuk gibiler için. Zehirli sarmaşığı herkes bilir ama zehirli meşeyi duyan pek yoktur. Fakat mutlaka bilinmesi gerekir. Zehirli meşe çok daha kötüdür. Zehirli sumak olanı da vardır. Bu bitkiler urusiyol yağı adı verilen zararlı bir yağ üretir ve temas ettikten sonra ortaya çıkan cilt döküntüsüne kontak dermatit adı verilir. Risin gibi sadece küçük bir miktarı bile fena sonuçlara yol açabilir. Zehirli sarmaşıklarsa yaprakları ile bilinir. Yaprakları genel olarak üçlü halindedir. Zehirli meşe yaprakları da buna benzerdir. Ama alt tarafları tüylüdür ve rengi daha açıktır. Tüylü bitkilere dokunmamak en iyisidir. Öpücük böceği. İsminin kulağa hoş geldiğini biliyorum ama bu böcek hiç de sevgi dolu değil. Bu böcekler Chagas hastalığı da dahil olmak üzere çok sayıda hastalık taşır. Triatomin böcekleri olarak da bilinen bu küçük böceklerin vampir gibi insanlardan kan emdiği bilinmektedir. Sivrisinek ya da kene gibi hastalık taşıyan böceklerden haberdarız ama öpücük böceğini hiç duymayan insanlar vardır. İsimlerinin öpücük olmasının sebebi genellikle ağız ya da göz etrafından ısırmalarıdır. Trypanosoma parazitini taşır ve bu parazit böcek yüzünüze dışkılayınca size geçer. Paraziti yaymanın ana yolu budur. Evet, sizi ısırdıktan sonra üstüne dışkılarını bırakırlar. Hiç hoş değil. Süper asit. Evet, süper asit. Videoyu tabii ki süper asitle bitireceğiz. Böcekle bitirecek halimiz yoktu. Floroantimonik asit bildiğiniz bilim kurgu asididir. Hani şu uzay gemilerini falan eriten. Bu gerçekten var olan bir şey ve hidrojen florür ve antimon pentaflorürün karıştırılmasıyla elde ediliyor. Bu asit sadece hidroflorik asitle karıştırılabilir. Çünkü su ile karıştırılamayacak kadar güçlüdür. Suyla karışınca puf diye ayrışıyor. Süper asit sülfürik asitten yirmi kat daha güçlüdür. Bu sadece cilt dokularınızı ve kaslarınızı eritmekle kalmaz, aynı zamanda camı da çözebilir. Bu kadar güçlü asitlere sahip olmamızın nedeni kimyagerlerin molekülleri parçalamak için buna ihtiyaç duymasıdır. Bazı moleküller asitten daha güçlüdür. İnanabiliyor musunuz? Bilim gerçekten harika bir şey. Bugünkü videomuzun artık sonuna geldik. Bu videoya ikinci bir bölüm yayınlamamızı istiyorsanız bize bildirin. Dünyada dokunmamanız gereken bir sürü şey var ama beğenme düğmesi kesinlikle onlardan biri değil. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.